Şu anda burada biber ekimi yapılmış. Yıl başında tohumlar atıldı. Yani 10 günle 15 gün arasında tohumlar atıldı ve biberler çıkmaya başlamış yavaş yavaş. Daha önce videolarımı seyretmeyen arkadaşlar için bir toparlama yapayım. Biz burada biberleri 6 metre 40 santimlik demirlerde, demirlerin kalınlığı 14'lük. Bu demirleri yarım ay şeklinde hilal yapıp bu şekilde tünel yapıyoruz. Ve üzerine de bir sera naylonu çekiyoruz. UV katkılı kalın naylon çekiyoruz. Ayrıyeten biraz sonra içini de göstereceğim. Şöyle uzunluğumuz 17-18 metre yapıyoruz. Genişliğimiz de bu demirle o demir dış demir arası 4,5 metre. Demir 6 metre 40 santim, naylon 6 metre 40 santim. Demiri batırdığımız kadar kenarda naylon artıyor. Onun üzerine de toprak atıyoruz. Şimdi şöyle bir içine gelelim. Bugün burayı sulamışlar. İçeride de görüyorsunuz şu altılık tünellerden var. Tünel demiri diyoruz bunlara. Bunları çakmışız. Soğuk havalarda, don günlerinde şu kenarda bir naylon daha var. Bunu da bu tarafa akşamları çekiyoruz. Şunu da çekiyoruz. Normalde gündüzleri de kapalı kalıyor, tohum çıkana kadar. Ama bugün sulama yapıldığı için şu anda üstünü açmışlar. Şöyle bir seramız, yani şu kanat, biz bunların her birine bir kanat diyoruz. İki kanat var içinde. Kanatların genişliği şu ip ile, şurada ip çekmişiz. Bu ip ile o kenar arası 180 santim. Şurada 30 santim boşluk bırakıyoruz. Burada da 180 santim. 180, 180, 360, 30 santim de burada boşluk var. 390 santimetre. O kenarda 30 santim boşluk bırakıyoruz. Naylonu çekmek için kolaylık olur. Bu tarafta da 30 santim bırakıyoruz. 60 santim de orası. İçi tamamda toplamda 4,5 metre ediyor. Uzunluk 17-18 metre yapılıyor ve bunların her bir kanadına biz 1 kilo 100 gram, 1 kilo 200 gram sık geliyor. 1 kilo, 1 kilo 100 gram, 150 gram civarında toplam bir çadıra maksimum 2,5 kilo. 2,5 kilo da biraz fazla geliyor. 2200 gram daha iyidir. 2 kilo 200 gram tohum atıyoruz. Tohum atılalı 15 gün olmuş. Hatta burası 15 gün olmamış. Ben demin baktım. Yavaş yavaş çakmış. Altındaki toprak hayvan gübresi ve kırmızı toprak karışımı 2 birim hayvan gübresi, bir birim kırmızı toprak karıştırarak düzeltiyoruz. Tohumu serpiyoruz. Merak eden arkadaşlar benim eski videolara bakar, bilirler. Orada ekim şartlarının hepsi var. Üzerine de sonra ince toprak atarak kapatıyoruz ve tünelini de çekiyoruz, suluyoruz. Her 4 güne bir de açıp böyle su veriyoruz. Tabi hava kapalı gider, bunu 5-6 güne çıkarırsınız. Hava çok güneşli olur. Bunu 3 güne indirirsiniz. Bunu kontrol edeceksiniz. 3-4 güne bir hafif bir su vereceksiniz. Çimlenip çıktıktan sonra artık su vermiyoruz. Solunca 10 günde 15 günde bir su veriyoruz. Şimdi öbür çadıra gidelim. Orada ekilen bir çeşit var. Burası Charleston biberdi. Burası da tatlı kıl sivri. Şöyle içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi burası da yeni sulanılmış ve biberlerimiz bu şekilde çıkmış. Biz bu biberleri bir hafta en geç 10 gün sonra şaşırma yapacağız. Şaşırma yapma kriteri de şu altta gördüğünüz köklerden 4-5 tane 1, 2, 3, 4, bir de şurada bir tane var. Ana kök harici 4 kök 5 kök olduktan sonra bunları alıp viyollere tekrar şaşırma yapıyoruz. Bunu viyollere şaşırma yapacağımız için bir çadıra 2 kilo 200 gram atıyoruz. Fakat direkt eğer tarlaya siz böyle çekip gidip tarlada ekecekseniz o zaman da bir çadıra, böyle bir çadıra 1 kilo 300 gram 1,5 kilo civarında atmak daha iyidir. Çünkü böyle biraz sık geliyor. Ama viyol için böyle iyi. Bu tarafta da köylü bibere ekilmiş. Köylü bibere ekileli 17 gün olmuş. Daha hareket yok. Bu tohumda bir problem olabilir. Köylü biberi olarak Balıkesir tohumculuğun Mazamort diye bir çeşidi var. Onu ekiyoruz. Charleston biberde altın tohumculuğun Yalova Charleston'unu ekiyoruz. Sivri biberde ise kendi tohumunu ayırdığımız tatlı sivri çeşidini ekiyoruz. Durumlar bu şekilde. Charlie'ler daha çıkmamış ama zillemişler. Kıl sivri naylon altına yapılacağı için 2 metreliğe yapılacağı için erken ekilmiş ve çıkmış. Ama diğerleri daha çıkmamış. Genel olarak bu Çukurova bölgesinde yılbaşından itibaren tohumlar atılır. Bunlar bu arada açık ekimler için. Bakınız orada kapalı 2 metrelik tünel için ekilen daha erken ekilmiş ve çıkmış. Gelecek hafta şaşırma yapılacak. Çukurova bölgesi için açık ekimler için yılbaşı gibi, aralığın sonu, ocağın başı gibi tohum atılıyor. Bazen arkadaşlarımız yorumlarda soruyorlar tohumu ne zaman atalım diye. İşte dediğim gibi Çukurova, Akdeniz kıyıları bu tarihte atılıyor. Ama Soğuk yerlerde, İç Anadolu gibi, Doğu Anadolu gibi bölgelerde ise Şubat girdikten sonra Şubat'ın 15'i gibi ekim yapılabilir. Şimdi yılbaşında tohumu attık. Bu biberin tarlaya ekim tarihi Nisan 1. Yani Ocak, Şubat, Mart. 90 günde şeyin altında kalıyor. Naylonun altında kalıyor. Siz de böyle bir hesaplama yapabilirsiniz. Siz eğer ne zaman biber tarlaya ekiliyor, bunu 90 gün öncesinde tohum atabilirsiniz. Bu viyollu fideler için geçerli. Direkt tarlaya ekim yapılacak olanlar için bu süre 50 gün ya maksimum 60 gün. Direkt demin gösterdiğim gibi fideyi alıp tarlaya ekeceksiniz, viyol yapmayacaksanız bu süre 60 gün ya da 50 gün. Tarlaya ekimden 2 ay öncesinde bölgenizdeki ekim tarihine göre tarlaya ekimden 2 ay öncesinde tohumu atabilirsiniz. Sulamayı da söyledik. Bittikten sonra, yani o yeşil biberi gördünüz, o bitmiş, bugün sulamış ama artık bundan sonra su vermeyecek ya da çok az su verecek. Suyu fazla verdiği zaman çürüme yapıyor kök bölgesinde, uluma dediğimiz olay. Bu nedenle hem suyu verirse aşırı boya kalkacaktır, ince zayıf olacaktır. Hem de çürüme yapacağı için artık 10 günde bir, daha doğrusu su isteyene kadar, böyle su olana kadar su vermiyoruz. Su istediği zaman da hafif bir su veriyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Tarsus Baharlı Köyü'nden hepinize sevgi ve selamlar olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.